Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz derin?
Derin kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz arkadaşlar? AVM.
Antalya AVM'deyiz.
Evet, Anatolia AVM'ye geldik. Ne çekiyoruz? Sizlerin, evet sizlerin en sevdiği videolardan biri alışveriş vlog çekiyoruz.
Alışveriş vlog. Evet.
Ee,
Hayır. Batma vlog çekiyorum.
evet, bir deyimiyle aslında Türkçesi e, Hasan'ı batırıyoruz vlog. <laughs> Aslında biz bunun adını böyle koyabilirdik.
Evet. Batma vlog.
<laughs> Evet, nereden başlayalım? Ee, arkadaşlar kanala abone değilseniz hala ne yapıyorduk?
Ee,
Şöyle bir tıkla hemen abone oluyorduk. Hemen bu anda, şu anda, tam da şu anda videoyu durdurup böyle like atın. Değil mi?
evet.
Nereye gidelim? Şöyle gezelim o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar e, şöyle derine bir AVM turu yapalım. Bir alışveriş yapalım. Birkaç eksiğimiz vardı. E, Onlara bakalım dedik. Hemen şurada bir tokacı var. Hemen oraya girmek istiyorum derinde.
Tamam.
Girelim mi?
Evet.
Hadi bir tokalara bakalım arkadaşlar. Aşkolar köşesinden hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar biz şimdi <laughs> 5 ismi hemen Derin yazacak şimdi size.
Ay. Evet. Birinci ismimiz Ece.
Evet baştan başlıyoruz Derin. İlk ismimiz Ece.
Şöyle.
İkinci ismimiz Ayza.
İkinci ismimiz Ay, ay buraya yazıyorum.
Hayır neden oraya yazıyorsun? İkinci ismimiz Ayza.
Ayza.
Üçüncü ismimiz Neslihan.
Ne? Ay kafam karıştı bugün.
Dördüncü ismimiz Zeynep.
Zeynep. Beşinci ismimizi ben söyleyeyim mi?
Tamam söyle.
Elif Naz.
Evet beşinci ve son ismimiz Elif Naz. Arkadaşlar şimdi size ufak bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar şimdi biz eee, zaten bunu da size e, videoda göreceksiniz. E, bir yolculuğa çıkacağız. İstanbul'a gideceğiz arkadaşlar.
Ay söylemeseydin.
O yüzden eee, evde olmayacağım için bir iki gün falan aşkolara tahtaya isim yazamayacağım.
Evet yoğun.
Ama eee, fotoğraf olarak, ekran resmi olarak videoların içine koyacağım. Ama gelince o iki günde yazamadığım arkadaşlarımın hepsini gelince tahtaya yazıp göstereceğim sizlere. Videolara like atmayı arkadaşlar çok önemli. Lütfen videolara like basın ve sonuna kadar izleyin. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Evet Derin hazır mısın?
Evet.
En sevdiğimiz yerlerden biri. Bu tokalar ne böyle? Bunlar gerçekten.
Bunlar da var.
Aa bunlar ama sen yeşil çok takmıyorsun ki yeşil çok kıyafetin yok.
Evet. Anne bakma. Bakma söyleme.
Tamam bakmayacağım hadi. Bir saniye ben az önce burada girerken bir şey gördüm. Bu derinin sevdiği tokalardan bunun bir yeri açayım.
Ne?
<laughs> Bu ne? Geçenki aldığımız şapkanın. Geçenki neyliydi? O pandalı mıydı?
Panda. Ama kulaklık da o.
Hayır, önceki pandalıydı.
Evet.
Bu en son aldığımız Pikachu yok bizde. Bir tane de şey var. Ne vardı bir tane daha? İlk al.
Kulaklık.
Hayır, geçenki aldığımız kulak.
Pandalı.
Evet, bir de pandalı var. Bu çok güzel değil mi Derin?
Evet bunlar istediğimin türü.
Evet, alabiliriz bundan bir tane.
Tamam alalım.
Ya da bak başka istediğin tokalar varsa onlardan da alabilirsin.
Yok.
Bak hiç böyle çıt çıtlı tokan yok. Böyle de alabilirsin ama takarsan. Takmayacağım.
Bunları al.
Tamam başka ne alalım bakalım. Başka şöyle. Başka neler alabiliriz? Şöyle aa, el tokalar var arkadaşlar bakın. Şu tokalar da çok güzel. Bunlar yeni çıkmış galiba. Efendim anneciğim.
Benim bebeği.
Lütfen lotus almıyoruz. Neden? Çünkü evde lotus dolu. Arkadaşlar evet derin lotusları çok seviyor şu lotusları.
Biliyorum.
Ama derine takamıyoruz. Çünkü derinin saçı o kadar kalın ki tutmuyor. Yani hemen e, toka düşüyor saçından.
Ben de arkadaşlar. Burada hemen hemen hepsi yok.
Çok güzel tokalar var. Ay şunlar da çok güzel derin.
Çok.
Evet. Ya derin bu konularda anlaşamıyoruz ya arkadaşlar. Derinle bizim zevkimiz çok farklı kesinlikle. Başka tokalara bakar mısın Derin?
Oo.
Yok hadi. Başka tokalara bakalım gel. Başka tokalar küpe de alabilirsin ama küpe takmıyorsun ki. Derin bak bu lastiklerinden kalmamıştı. Bunlardan alalım mı?
Evet ama bunlar da var.
Ona kadar aşkım aynı fiyat. Bu 20 lira o 50 lira sadece kutusundan dolayı.
Bana ne?
Aa, hadi arkadaşlar <laughs> sakın böyle kutulara aldanmayın. Aynı fiyat, aynı adet. Sadece kutudan dolayı fiyat farkı var.
Çok tatlı.
Var. Şu tokayı alalım bence.
Tamam. Çok tatlı.
Evet o da güzel ama ona benzerin aynısından var.
Cüzdanım var.
Sadece Blackpink'li.
Blackpink'li var.
Bir tane bunu alalım derin. Ee, bir tane de bu iyi ya değil mi?
Bence de evet.
İyi mi? Peki şundan alsak mı? Bu da çok mu renkli kalıyor sana?
Evet. Ben çok sevmem.
Bu biraz daha derine bebeksi kalıyor arkadaşlar.
Ben sadece böyle kenarları nokta nokta renkli olanları sevmem.
Evet bu çok güzel. Onu alalım.
Aa benim kolyemden.
Başka neler alabiliriz? Başka bak burada da tokalar var.
Yok abi ben baktım az önce bunlara.
Allah Allah arkadaşlar. Derin tokacıya geldi ve yani çok bir şey almıyor. Bak orada neler var. Taçlar var istersen. Bence şunlardan da alabilirsin diye düşünüyorum. <gasps> Çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunların güzelliği. Ama benim sevdiğim ayıcığın böyle ağız kısmını ben böyle sevmiyorum.
Evet.
Gerçekten tam ayıcık seviyorum.
Tatlı.
Evet tatlı bir ayıcık sen.
Yani böyle falan.
Evet böyle falan. Bu çok güzel mesela. Tamam sadece onları mı alacaksın derin?
Evet anne.
Tamam o zaman. Ben de o zaman hemen ödemeyelim. Ben de bir küpe bakayım. Beğenirsem hepsini bir ödeyelim tamam mı?
109.70 yaptı.
Evet arkadaşlar Derin bir tane de şöyle bir kolye aldı kendine.
Evet benim o bu kopmuştu.
Evet aynısı mı emin misin?
Evet aynısı.
Onun sanki boncukları bir tık daha büyük gibi geldi bana.
Evet.
Öyle mi? Gratis'ten birlikte almıştık. Sizinle birlikte gratis vlogunda almıştık ama koptu kolyesi. Çok yakışıyordu derine. Tekrar almak istedik. Bir de bunu aldık.
Arkadaşlar benim dansta bacağımda kaşınıyor tamam mı? Ba- bacağımı açtım. Bir baktım orada kolye var.
<laughs> Koptu. Tamam olsun. Hadi şimdi biraz daha dolaşalım bakalım.
Evet arkadaşlar sizin bu deroşunuz takılarını tokalarını aldı. Şimdi şöyle H&M'e bir gidelim diyorum.
Tamam.
E, derine çünkü şey alacağım H&M'den paraşüt pantolon falan istiyor.
Kot pantolon.
Kot pantolon da mı istiyorsun?
Evet böyle şey istiyorum ben böyle paraşüt, paraşüt pantolon.
Tamam bir bakalım.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim.
Evet babamız bir şey söylüyor.
Hani zaten 2000 like gelince telefon alacağız ya.
Evet.
E hazır gelmişken şurada bir bakalım bakalım ne kadarmış.
Ama 2000 like gelmedi ki şu anda.
Gelmedi ki.
E tamam bakarız bak almayacağız ki bakacağız.
İyi hadi gel.
Bakalım mı?
Ya şimdi çocuğu da baktıracağız, aldırmayacağız böyle.
Olsun bak.
Bence almaya geldiğimizde direkt bakıp alsaydık ya.
Tamam olsun baksın bakalım.
İyi tamam hadi bak bakalım. Nasıl olsa alacağız anneciğim. Arkadaşlarına ben güveniyorum. Bir hafta içinde onu bence 2000 like yaparlar.
Evet arkadaşlar ne olur.
Arkadaşlar lütfen ne yapıyoruz? Arkadaşlarımıza söylüyoruz.
iPhone nerede?
Derin'in o videosunu gösterip ne yapıyoruz? Hemen bir tık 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 şey yaptırıyoruz. Like yaptırıyoruz. Bence bu tarafta Apple ürünleri.
iPhone'lar.
Arkadaşlar iPhone kalmamış. Derin telefonsuz kaldı. <laughs>
Ya.
Evet bir soralım bakalım.
Benim 12 dakika mesaim var. Ben 12 dakikada harcadım.
Gel bakalım.
Ben senin için yarım saat
Bu tarafta. Gel. Gel bakalım Derin. Derin şöyle bir baksın arkadaşlar. Nedir ne değildir. Bana da gelmişken hazır bunu alırız. Hazır gelmişken buraya kadar yorulmayalım diye düşünüyorum.
Aa, burada iPhone 15 yazıyor.
Yorulmayalım diye düşünüyorum.
Bence de ya. Bir daha gelmiyor.
Evet biz bir soralım bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi biz Derin'in istediği telefonu şöyle bulduk. Derin şimdi bir baksın. Bu ne renk? Beyaz. Ama bu ama bu 12 değil.
64'lükmüş.
Bu 13.
Bu 13.
Oo. E, tamam bunu alalım.
Evet.
64'lü mü var?
128 ve 64 seçeneğinde mevcut.
Ha, 128 ne kadar?
Hmm.
128'inin fiyatı şu an 29.990 330.
Hmm.
Hmm.
Evet Derin. Var mı o kadar para? <laughs> Bir bakabilir miyiz?
Yani açık olarak gösteremiyorum ama kapalı kutu olarak ürün elimde mevcut. Renk skalası bu şekilde.
Tamam. Tamam.
Tamam bir kapalı kutu olarak alabilir miyiz biz?
Kapalı kutuya da bakabiliriz.
Tabii.
Arkadaşlar değil mi? Çocuğuma hemen bir şey yapın. Ee, like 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 Derin şimdi yakın zamanda kavuşacağı telefonuna şöyle bir baksın. Bir tanısın. İşte merhaba falan desin. Derin evet.
Şimdi tanış, sonra alırız olmazsa. Olur mu?
Merhaba.
Ha?
Bundan mı istiyorsun? Emin misin?
evet.
Emin misin?
2000 like iste o zaman arkadaşlar.
Lütfen.
Tamam yakın zamanda gelip alacağız tamam mı?
Aha.
evet.
Bence bence şimdi alalım. Zaten 2000 like gelecek.
Şaka yap.
Alalım bence ya.
Ha anne gidelim babam beni sinirleniyor.
Hayır aşkım alalım.
Derin bir şey
Sen mi?
Evet gerçekten alalım.
söyleyeceğim.
Ne?
Ben aslında alışveriş vlog çekmiyorum.
Ne çekiyor?
Telefon. Sana telefon alıyoruz.
Anne.
Telefonu ver düşürme.
Oha.
Evet. Evet aşkım.
Bir şey söyle bence.
Arkadaşlar Derin şok oldu.
Kaçacak.
<laughs> Aa, Bu kadar çok heyecanlandıysan, şaşırdıysan bırakabiliriz.
Ben sana kıyamam bu
Almayabiliriz.
Eh, yok yok sen sen.
kadar heyecanı.
<laughs> Montu çıkardı terledin mi?
Ah. Evet.
Tamam alıyor muyuz? 12 mi istiyoruz?
Evet. Evet.
Beyaz mı istiyoruz? Emin miyiz?
Evet. Evet.
Tamam o zaman abiye söyle işlem yapalım.
Tamam biz bunu alalım. Evet. Hadi gel işlemlerini yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar bu derine e, büyük bir sürprizdi.
Furkan Bey.
E, çünkü Derin e, 2000 like gelince alacağımızı düşünüyordu.
Derin Hanım'a bir tane iPhone 12 olacak beyaz.
E, Evet. E, 2000 like eninde sonunda zaten gelecek. Biz zaten eninde sonunda alacaktık. <laughs> O yüzden fiyatlar yükselmeden e, Derin de hazır tatile girecek. E, Pazar günü TDSF'si var, yarışması var. Böyle ona bir moral olsun diye e, like'lardan önce alalım dedik. <laughs> Ama siz yine de like atın arkadaşlar.
Artık yarış o Evet.
Böyle atmamazlık yapmayın.
Artık o yarışmada birinci olurum bu ödülü karşılığında.
Alır mısın? Tamam.
İnşallah.
Yine Türkiye şampiyonasını getirecek misin?
Evet.
Tamam.
Eğer finale kalırsam zaten her şey hallolur.
Tamam. Önemli değil. Kazanıp kazanmam önemli değil. Senin mutlu olman daha önemli bizim için her şeyden. Şu enerjin, şu zıplayışın benim için her şeyden daha önemli derin. Hadi işlemleri yapalım.
Şarj adaptörüne ihtiyacınız var mı Derin Hanım?
Ne?
Arkadaşlar Derin hala inanamıyor. Biz kasaya gidiyoruz ödemeye. Derin hala inanamıyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Derin. <laughs> Ya neden? Gözlerin doldu. <laughs> Gözleri doldu Hasan. <laughs> Ağlama.
Ne oldu kızım?
Teşekkür ederim.
Ya aşkım güle güle kullan.
Bebeğim güle güle.
Artık artık 14 diye.
Ama ağlama. Art- Artık 14 istiyorum.
Ama o 2000 like'ı istiyorum.
Evet, ama 14 istiyorum bundan sonra diye.
Hadi.
Zaten aldım, kurtuldum. İstediğiniz gibi yapabilirim.
Hoş bulduk merhaba. Evet 12. Beyaz değil mi? Evet. Beyaz. <laughs> Açıyormuşuz derin. Kırmızı çıkıyormuş. Ama açtıktan sonra da dönemiyoruz. <laughs> Derin bunun içinden de salatalık çıkarsa.
Ya anne ya.
Evet. Param var mı? Seni burada çalıştıralım iki gün öde.
Ne?
Gel. <laughs> Gel. Arkadaşlar biz şimdi işlemleri yapalım size tekrar döneceğim.
Açıyordum.
Evet Derin şimdi adaptörünü de aldık. İçinden çünkü şeyi çıkıyor kablosu.
Tek. Bu arada tek şarj makinesi kalım olmayan ben kaldım.
Evet yazık garibi.
Oo.
Aslında bir kablomuz daha var orada.
<laughs> Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben şu an bunu
Bunu elimde tutuyorum çünkü benim.
Arkadaşlar ben şu an bunu elimde tutuyorum diyor. Derin mutlu musun? <laughs> Derin hadi çıkalım mı artık? Mutlu musun? Çok mu mutlusun? Duygularını tarif etsene.
Evet, bir şey diyeceğim. Bana bir tane daha ödül verin. İki de yemek yiyelim.
Sen bitmedin mi?
Sen var ya sen Derin ya. Yiyeceğim seni.
E sen yememiştin.
Resmen telefonu aldırdı çıkardı. Derin. Aşkım.
Elinde telefon var 30 bin lira var hayatım.
Evet ama onu düşürme.
Sallama aman tavsiye ederim.
Alacağız mı?
Ha?
Kat.
Ee, Bakacağız konuşacağız onu babanla halletmeye çalışacağız. Derincim bir şey söyleyeceğim.
Derin sallama hayatım. Ne yapıyorsun kalbimi alacak.
Aşkım baba, babanı salla onu sallama artık.
Kızım lütfen yapma öyle şey. Bak babacığım.
Evet. Kızıma feda olsun Hasan. Şimdi düşsün şimdi girer bir tane daha alamam.
Alamam. Ben de ne diyor diyor.
Evet Derincim bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle. <laughs> Arkadaşlar Derin çıldırdı telefonunu alınca. Derincim bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ee, ama bu telefonu aldım ama e, şartlarımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Evet arkadaşlar Derin bugün ona gerçekten telefon alacağımızı bilmiyordu. Çok büyük bir sürpriz oldu ona. Şaşkınlığına hep birlikte tanıklık ettik zaten.
Vallahi kalp krizinde.
<laughs> Ay Allah korusun Derin. Ama ben Derin'e e, bu 2000 like meselesinde telefon alacağımda şey e, şartı koşmuştum. Derin böyle gelir misin? E, o 2000 like geldiğinde ve ben sana o telefonu aldığımda derslerini kesinlikle ihmal etmeyeceksin.
Asla hayır. Ben arkadaşlar tamam.
E, bol bol kitap okuyacaksın.
Arkadaşlar ben zaten 5 yıldır iPad'imleyim ama derslerimi hiç ihmal etmiyorum.
Yani şimdi o kadar da abartma arada da ihmal ediyorsun.
Evet ama yani yapıyorum.
Yani yapıyorsun ama kitap çok okuyacak, okuyacaksın tamam mı?
Okuyacaksın.
Söz mü?
Söz.
Ee, anne sözü.
Söz.
Tamam mı? Her zaman anne sözünde kalıyoruz değil mi anneciğim?
Tamam.
Ee, ve telefonu alıp ortalık ortalık yere atmıyoruz. Ee, unutmuyoruz bir yerlerde. Düzenli kullanıyoruz. Üzerine bir yapıştırıcı mapıştırıcı bir şeyler yapıştırma öyle şeyler istemiyorum.
Allah korusun.
Kesin.
Tamam mı?
Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun anneciğim. İyi günlerde mutlulukla, sağlıkla kullan. Senin mutluluğun bizim için her şeye bedel.
Ablam ara, ablam ara. Kıskandıracağım ablam ara.
Tamam kapatalım mı videoyu artık? Ha? Neyse bir yemek yemeye gidelim artık
Bence de.
Evet.
ya. Hadi bunu bir yemekle kutlayalım.
Altınlarım vardı. İki kamerası mı var?
Bitti. Evet iki kamerası 11 gibi. <laughs> Tamam hadi. Hadi yemek yemeye gidelim. Evet arkadaşlar şimdi biz Ikea'dan yemek yemeye geldik. Derin'in telefonunu kutlama yemeği. <laughs> Derin sana telefon aldık kutlama yemeği olsun mu bu?
Evet.
Tamam ne yiyeceksin? İsveç köfte.
Evet.
Hasan biz iki tane İsveç köfte istiyoruz sekizli ama ikimizinki de sossuz olacak tamam mı? Bu kadar basit siparişimiz.
Ve ve dört
Tamam onları oradan ödeyeceğiz biz. Onları kasadan söyleyip ödeyeceğiz. Tabağımıza bunları alabiliriz. Sen ne istiyorsun buradan? İstediğin bir şey var mı?
Oğlum.
Tamam sen buradan alabilirsin istediğin şeyleri. Ben yardım edeyim mi bebeğim istersen? Ben yardım edeyim mi? Ondan mı alıyorsun? Bir tane daha al hadi. Biraz kızarmışını alalım bekle. Şöyle biraz kızarmış olan alalım.
Tamam. Bir tane de nugget alıyorum şunu.
Tamam ben alayım. Nugget her zaman yiyorsun ya. Tamam bırak bir tane al. Nugget bir tane al.
İki tane al.
Nugget bir tane alalım.
Tamam.
Bir tane de hadi bundan alalım.
İçli köfte.
Evet alayım mı? Ama bu biraz sert. Yer misin sen bunu?
Ha, yok yemem.
Tamam bence de yemezsin. Bence yeter. O zaman bir tane daha peynir alalım.
Bir tane yaprak sarma.
Belki baban da yer. Derin sarma anneciğim her gün yediğin şey evde.
Doğru.
Bence gerek yok. Tamam mı? Tepsiye koy hadi. Evet arkadaşlar bunlar derinle bizim bizim yemeğimiz ama biz sossuz istedik. Yani tamam onlar bizim. Tamam onu alta koy.
Bu benim.
Tamam yemeklerimizi aldık gidiyoruz.
Yavaş bir yavaş.
Evet gidiyoruz.
Yavaş düt düt.
Evet arkadaşlar dediğim gibi Derin'in telefon yemeği.
Yavaş bir.
<laughs> Telefonunu kutladık.
Su var mı?
Derin mi ısmarlıyor?
Derin sen mi ısmarlıyorsun?
Su yok mu?
Su yok. Bir tane alabilirsin.
Ha.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Hadi devam et bakalım. Evet arkadaşlar e, evimizde gibi hissetmek istediğimiz için kendi avizelerimizin <laughs> olduğu yer.
Burada şey...
Bence burası tekli bak ben bence o yeşillere oturalım.
Tamam.
Çünkü burası tekli. Evet biz kendi evimizde gibi hissetmek istedik ama e, bence hissetmeyelim. Zaten her gün evdeyiz. Tamam hadi gel buraya oturalım bakalım.
Çünkü orada tozluydu.
Hmm, o yüzden tamam. Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi de yedik. Ee, 30 bin liranın üstüne bir de böyle soğuk bir kola içtik.
iPhone'umuzu da al.
<laughs> Hasan abiniz de elinizde suyla geziyor. <laughs> Hazmedememiş gibi. Şaka şaka çocuğumuza can, canımız sağ olsun tabii ki ya şaka yapıyoruz.
Zaten
Ben siz gülün diye söylüyorum arkadaşlar. Gülüyorsunuzdur yani inşallah siz de.
Arkadaşlar iki
Hasan abiniz. Hasan gelsene. Gelsene.
Arkadaşlar yemekte kulu şimdi babam böyle yaptı. Telefon.
Evet inşallah gülüyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? <laughs> Bir şey anlatıyor.
çok mutluyum.
Yemekte arkadaşlar şimdi ben tek baştan anlatacağım. Şimdi yemeğe oturduk Ikea'da. Ondan sonra derin eli çarptı. Kola döküldü. Bu da telefon poşeti de böyle masanın üstünde duruyor tamam mı? <laughs> Hasan abiniz direkt derin yapsana.
Ben onu telefon.
<laughs> Direkt böyle.
Hatta öyle değil. Telefon.
<laughs> Böyle yaptı.
Öyle.
Dedim, dedim ki sakin ol dedim.
Sen bu kaç milyar, milyon sen biliyorsun.
Saçmalama telefon ambalajını daha açmadık.
Milyar.
Ayrıca poşette dedim. Telefona gelmedi korkmayın. Panik yaptılar da her neyse öyle bir an yaşadık arkadaşlar.
Zaten sen bu kaç milyar, sen milyon, sen biliyorsun.
Evet arkadaşlar şey diyelim Hasan. E, telefonu kaç aldınız derse, derlerse 30 yok ama 29 var diyelim mi?
Evet, 30 yok ama 29 var.
Evet. E, arkadaşlar 29.999 aldık ama 30 bin olsaydı alamayacaktık gerçekten.
Ay evet ya.
30 bin olsaydı almayacaktım.
Evet alamayacaktık derim.
Evet alamayacak. Zor kurtuldum.
<laughs> Çok zeki espriden hemen anlıyor anasının kızı. Evet arkadaşlar bu videoya bu sefer bol bol like istiyorum arkadaşlar. Bol bol.
Eğer 2000'le
1000 like da gelmezse buna geri telefonu iade ediyorum. Ha kapıda kapıda.
Evet arkadaşlar tamam gelin hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz ne yapıyorduk? Hemen böyle bir tıkla kanala abone oluyoruz ve videoyu like atmayı unutmuyoruz. Hepinizi kocaman seviyorum. 2000 like sözünüzü lütfen tutmanızı bekliyorum. Yeni videoda görüşene kadar şimdilik derin. Hoşçakalın. Derin baksana neredesin? Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın de.
Hoşçakalın ben.
Hoşçakalın de.
Hoşçakalın.
Böyle güzel hoşçakalın de.
Güzel hoşça kal der misin?
Hoşçakalın.
Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.